Baba. Baba. Baba.
Lars'ın piçi gelmiş lan.
Oğlum şunu getirmeyin şuraya var ya.
<laughs> Oğlum gel.
Harbiden atacağım gruptan hepinize. Davul çalacağım. Babamın dükkanı burası. Babamın. Babam. Kalk oradan. Babamın bagetleri.
Ya Lars kaldırır mısın lütfen şunu? Lütfen diyorum ya.
Ya abi ben de söylüyorum ya, iş yerine getirme diyorum ama kadın bakmıyor ya.
Allah Allah. Albüm yapmaya çalışıyoruz. Allah bak bak nasıl vuruyor. Allah'ım kafam şişti yemin ederim ya.
Hay bozacak Lars ya.
Lars kaldırır mısın lütfen diyorum bak. Hala gülüyorsun pişkin pişkin.
<laughs> Ya anası varla ben de ne yapacağımı şaşırdım ha.
Allah'ım ya Rabbim sinir oldum ya.
Bakmıyor. Evet, ben de bu konudan gayet şikayetçiydim ama gruptan ayrılış sebebim de aslında bu çocuk. Jess niye beni sevmiyor baba? Niye sevmiyor?
Ya bak kucağındaki çocuğu dışarı atar mısın Lars?
Niye sevmiyor?
Lütfen ya. Allah Allah. Vallahi sinirim tepeme çıktı.
Gitti iyi oldu. Gittiğin iyi oldu. Defol git bu stüdyodan. Gruptan ayrılış sebebim kesinlikle o çocuk. Her gün gelip yani bilmiyor kardeşim ritim. Bu çocuğu aldım bir ara. O da olmadı. Bakıyorum kendi kendime. Oh bu punk da ama punk mank ama gene de düzgün insan yani. Bilmiyorum, en azından küçük çocuk değiller. Değiller abicim. Bak ne güzel. Oh rifflerime. Ama gerçekten gruptan ayrılış sebebim o çocuktur. Bunu buradan tüm kamuoyuna ilan ediyorum. Evet, belki bazen ağlıyorum. Gülüyorum. Ama yine de o çocuk o stüdyoya girmeyecekti. Bakın. Çocuksuz bir stüdyo. İstediğimiz müzik. Bakın ne kadar mutluyum. Görüntüleri de görüyorsunuz. Ama gruptan ayrılış sebebim inanın o çocuk. O çocuk.